Bildiğiniz gibi çok zor bir süreçten geçtik hepimiz. Esnaf olaraktan olsun, aile yapımızdan olsun. Çok büyük bir gerçekten hiçbir şey görmediğimizi gördük. İki seneden bu yana devam ediyor zaten. Bu pandemi süreci boyunca insanlar birbirinden çok uzaklaştı. Yakınlaşacağı yere uzaklaştı. Salgın dolayısıyla korunmak için bu gerek, gerekli, tabii bu gerekliydi. Yapılması gereken toplantılar dahi yasaklar nedeniyle hiçbir araya gelip de bir toplantı yapamadık. Beraber olamadık, iç içe kaynaşamadık. Bunlar iki sene evvel yasaklar geldi. İlk önce şurada bir toplantı yapmış oluyoruz. Yani bu bir yemek bile veremedik. Bunu yapamıyorduk çünkü yasak e, Sağlık Bakanlığı'ndan, İçişleri Bakanlığı'ndan gelen yasaklara göre yapamadığımız konular oldu. Bu dönemde ise, bu dönemde olsa esnafımıza destek olabilmek için elimizden geleni yapmaya özgüvenle uğraştık. Fakat bizi tabii engeller oldu. Niye engeller oldu? İşte pandemi sürecinden pek iki yıl hiç aranıza katılamadım. Katılsam da çok az oldu. Çok az oldu. Yani böyle sadece insanları ben şöyle düşündüm. Bir dedim şey yapayım da e, ufak bir ikram yapalım. Küçükten de olsa bir ikramımız olsun. Hem kapılarına böyle gidelim tek tek. Gittik bir maske, mes- e, kolonya olaraktan. Acaba adreste bulabileceğimizde ben de çok tedirgin yaşadım. Gerçekten uzak olduk ve baktım çok şükür Allah'ıma herkes yerinde çalışmaya gayret ediyor. Kendini tabi uzak tutuyor. Çoluğundan çocuğundan birleşmişler. Ailecek evinde, ailecek evinde e, sağlıklı olaraktan çalışmaya devam ediyorlar. Sözüm yok. Odamız gerçekten pandemi de olsa gece gündüz çalıştı. Niye? En çok e, talimata göre gece gündüz onu dinliyoruz. Ona göre mesaj çekiyoruz esnaflarımıza. İşte sabah saat onda açılacak, akşam sekizde kapanacak diye bu konulardan e, devamlı bu konuları devamlı üzerinde durduk ve esnafımıza ilettik. Kapattı devlet ama yine de bize fırsat verdi. Bu konularda arkadaşlarımız değerlendirdi, çalıştılar. Evlerine bir ekmek götürebilmek şekline geldiler bu yazın. En çok yazın bütün işler daha çoğaldı. Çünkü üst üste iki yılın yığıntısı geldi. Ben gezdiğim zaman görmüş olduğum esnaf arkadaşlarımızdan başkanım çok iyi, çok şükür Allah'a dedi. Bu konuda şeyimiz yok. Bu sene iki yılın acısını çıkarttık diyen esnaflarımız oldu. Kendilerine çok teşekkür ediyorum. Çok hayırlı uğurlu olsun. Allah bereketlerini artırsın esnaflarının. Çünkü esnaf olmasa zaten hiçbir şey olmaz, Ünye olmaz. Esnafın güzelliği, Ünye'mizin güzelliği demektir.
Bu seçimde tabii yolumuza hep birlikte beraberce yirmi kişi ekiple beraber yolumuza devam ediyoruz. Bu konuda bana verdikleri destekten dolayı çok teşekkür ediyorum. Yönetim kurulu ve denetim kurulu arkadaşlarıma ve de esnaf arkadaşlarıma da tabii destek inşallah bekliyoruz. Söz verme şeyiniz olsa biz de oradan sözümüze ayrı bir